My Little Pony'de daha önce.
Özel güçler tüm Equestria'da yok oluyor.
Özel güç yiyen bir canavar öğrenmemiş miydik?
Bir pony bunu araştırmalı.
Biz gideriz.
Geçici müdür Starlight Glimmer olacak sanıyordum.
Equestria saldırı altındayken poniler bir arada kalmalı.
Sevimli işaret savunucularına ihtiyacım var. Arkadaşlarımın başı dertte.
Görünüşe göre küçük öğrencimin planı sonunda işe yaramış.
Geleceğin arkadaşlık imparatoriçesine. <laughs>
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My Little Pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My Little Pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Okulda Kargaşa Bölüm 2.
Tüm bunların arkasındaki Cozy Glow mu?
<laughs> Normalde ponilerden pek haz etmem ama altınızı buraya kapatmak için kıymetli özel güç dünyanızı emmek ilham verici gerçekten de. <laughs>
Biz 7 kişiyiz ama.
Ayrılmamamız gerektiğini biliyordum.
Ama okulun başında Starlight var. Cozy Glow'u durdurabilecek pony varsa o da o ponidir.
Cozy Glow altınızı da kandırdı. Starlight'ın başarılı olacağından şüpheliyim. <laughs>
Buradan çıkmamız gerek. Öğrencilerimiz Cozy ile yalnız baş edemez.
O zaman bir an önce çıkış yolunu açmamız gerekecek. Bu işe yaramadı.
Kaba kuvvet çözüm değildir. Kaçmak için özel güç lazım.
Belki özel güç olmadan çıkmanın yolu vardır. Gizli bir düğme ya da hakkında bir şey bilen gizli bir hayran vardır ve şöyle der. Bilgim benimle güvende çünkü onu Tartarus'a sakladım ve anahtarım var.
Korkarım yok. Tüm zamanların en güçlü kötü ve canavarları burada tutsak. Özel gücümüz olmadan biz de öyleyiz. Tabii. Bu canlılar özel güçlerini kaybediyor olabilir ama hala onları o yapan özel bir güç var. Belki birazını ödünç alabiliriz.
Affedersiniz. Rektör neyse?
Sen de bana müdür neyse demeye alışmalısın artık. Uzun bir süre burada olmayı planlıyorum.
Özel güç krizi varken yetkili bir pony olması çok güzel ve pony olmayanlarla İlgilendiğiniz için hepimiz minnettarız ama EED'de size ihtiyaç yok mu?
EED'ye gereken maceralarda gezip tozmak yerine Equestria'nın sınırındaki tehlikeden burayı koruyacak bir pony.
Twilight istemeyerek çekip gitti. Görevi bana bıraktı. Ben ona saat oynayayım.
Arkadaşlık Prensesi'nin uzun hatalar listesinden başka bir madde. Seni temin ederim bundan sonra bu okul katı EED ilkelerine göre yönetilecek. Her zaman olması gerektiği gibi.
Bu kulağa çok hoş geliyor. Müdür neyse. Tüm bunları Cozy Glow mu yapmış? Nasıl? Neden?
Bilmiyorum ama hadi millet, o geri dönmeden Starlight'ı çıkarmamız gerek.
Durun!
Equestria'daki özel güçleri çeken şey bu olmalı.
Ama bu doğruysa Twilight ve diğerleri Tartarus'a boşuna gitti. Equestria'daki bütün özel güçler oraya toplanıyorsa geri dönmelerine imkanı yok.
Yardım ama Starlight oraya sıkışmış ve Celestia ya da başka bir pony'e haber göndermenin yolu yok. Anlıyor musunuz? Galiba yalnız başımızdayız. Hala kilitli ha?
En azından çıkmayı denemeliyiz.
Neden? Sandbar bize sırtını döndüyse muhtemelen diğer poniler de dönmüştür.
Sandbar bize sırtını dönmedi. Sandbar arkadaşımız.
Ay, artık bizimle işi olmayacağını söylediği kısmı kaçırdın mı yoksa?
Belki birimiz etrafta dolaşıp neler olduğunu anlamak için özgür kalsın diye öyle demiştir.
Bilmiyorum. Bir poninin düşünemeyeceği kadar zekice gibi.
<laughs> Yona Sandbar'ın hala arkadaş olduğunu biliyordu.
Hepimiz öyleyiz.
Cozy Glow dışında o pony hiç düşündüğümüz gibi değilmiş.
Equestria'nın özel güçlerini hemen oymuş.
Ne?
Size yolda anlatırız ama şu anda rektör neyseyi bulmamız gerekiyor.
Ha?
Pony olmayanları sevmediğini biliyorum ama ona olanları anlatırsak yardım eder.
Eminim hepiniz özel güç durumu konusundan endişelisiniz ama sizi temin ederim müdürünüzün yokluğunda bile bu kurum güvende. Yeni müdürünüz olarak Prenses Twilight'ın hükmünün bittiğini size ilk söyleyen ben olayım. Bundan sonra okul EED öğretilerine bağlı kalacak. En baştan olması gerektiği gibi.
Canlandırıcı konuşmanız için teşekkür ederiz Rektör Neyse. Söylediklerine inanan bir at olduğunuzu biliyorum. Okulun EED öğretilerine göre yönetileceğini söylediğinizde ciddi olduğunuzu biliyorum. Ve arkadaşlık okulunda arkadaşlık prensesinin artık ders vermeyeceğini söylediğinizde sanırım ciddiydiniz.
Ben tam olarak...
Ama Twilight okulunu EED ilkeleri dışında yönetmeye karar vermişti. Onu durdurmaya çalışmanıza rağmen Prenses Celestia ve Luna onu destekleyecek kadar ona güvenmişti.
Ben öyle demez...
Yani sözlerinize ciddi olduğunuzu bildiğimden asıl sorun öğrencileri olacak. Twilight'ın okulunu bir kez mahvetmeyi denemiş birine bunu yapması için bir fırsat verecek miyiz?
Hayır, bunu kabul edemeyiz. Olamaz. Kabul etmiyoruz.
Galiba işler Twilight'ın istediği gibi devam etmeli ki o yetkiyi bana bırakmıştı.
Tamam, başka bir plan yapmamız gerekebilir.
O kadar sıkmayın. Rektörü incitmek istemeyiz. Eminim Twilight döndüğünde ona ne yapacağını bilir. Herkes sınıfa dönsün. EED'nin arkadaşlık derslerini engellemesine yeterince izin verdik.
Bunu neden yapıyorsun? Okulun başında bir pony olmasını istediğini sanıyordum.
Aa, istiyorum. Sadece aklımdaki pony sen değilsin. Kendim yönetmek istiyorsam okulu EED'nin yönetmesine izin veremem. Elbette bu sadece bir başlangıç.
You see, if there's one thing I've learned here, it's that friendship is the most powerful thing there is. And as head mare of the School of Friendship, no pony will have more friends than me, making me the most powerful pony in Equestria!
Merhaba Cozy Glow, komik olan ne?
Okulu yönettiğin için mi mutlusun?
Aa, sadece Twilight'ın yerine bakıyorum.
Yine de bu oldukça etkileyici. Yardım etmek için yapabileceğiniz bir şey var mı?
İstersen tüm gün seninle takılabiliriz. Ne dersin?
Aslında yardım gerektiren bir şey var.
Evet.
Ah, harika. Sanırım tadını çıkarmaya geldiniz.
Aslında zincirleri çözüp seni bırakmaya geldik.
Ama neden?
Yaramaz pony. Daha yaramaz bir pony ile karşılaştığından belki yaramaz pony o kadar yaramaz değildir.
Ayrıca Equestria'daki bütün güçleri emmeden önce Cozy'yi durdurmak istiyoruz.
Onun arkasında da mı o var? Celestia ve Luna'ya haber vermeliyim.
Nasıl? Özel güç olmadan onlara ulaşmak çok zaman alır.
Tek boynuzlu atların özel güçlerini kaybettiği doğru tabii. Equestria'da geri kalan en güçlü özel güç eserlerde. EED madalyonu Equestria'nın dört yanına gidebilmemi sağlıyor. Sizi zincirlediğimde işe yaramıştı. Belki hala beni prenseslere gönderecek kadar gücü vardır.
Umarım başarır.
Umarım geri dönüp bizi yine hapsetmez.
Tabii geri dönerse.
Her şey yoluna girecek. Twilight ve diğerleri muhtemelen dönüş yolundadır.
Oh, Cerberus'ta güç kaldığına emin misin? Keçi Clarissa'nın iki kuyruğu var ve şarkı söyleyişi hoş da olsa özel güç olduğunu sanmıyorum.
Buradan çıkmak istiyorsak her şeyi denemeliyiz.
Bilmiyorum. Tartarus çok da kötü değil. Uzun bir süre burada kalabilirim. Aa. Ebediyen olmayabilir tabii.
Ama olacak olan şey bu. Öğrencim talimatlarımı izlerse bu akşam gün batımında Equestria özel güçlerinden geriye kalanı da ebediyen buhar olup yok olacak.
Özel güçleri kaybetmenin anlamını hiç düşündün mü?
Altınız da burada kapalı kalacaksınız tıpkı benim gibi.
7. Kesinlikle. Yani burada kalacaksın ebediyen bizimle.
Ben o şekilde düşünmemiştim.
Peki ne yapacağız Twilight?
Dash ve Applejack Cerberus'u birazdan yormuş olur. Rarity devreye girerse bence onu aklımdakini yapacak kadar süre oturtabilirler.
Diğer canavarların yardımını alabileceğime eminim. Ayrıca onlara asla canavar demem.
Peki ya Trek? Onda da muhtemelen özel güç var, öyle değil mi?
Onu bana bırakın.
Otur.
Tamam çocuklar. Equestria'ya canavar değil. Harika, değerli canlılar olduğunuzu gösterme zamanı. Biliyorum. Doğum günü değil ama yapacağız yine parti. Birden ona kadar dans edecek. Sonra hepsini baştan yapacağız. Biraz daha çay Prenses Pudding Rock. Biraz çay alırım. <laughs> Bunu sonsuza kadar sürdürebilirim.
Tamam, gitmenize yardım edeceğim. Sadece şunu bırak.
Trek tamam. Bizim yaşımızda bir şeyler yöneten bir tay olması harika. Her gün dondurma partisi yapmalıyız.
Bu harika bir fikir Apple Bloom. Ama aslına bakarsan en çok temizlikte yardım gerekiyor.
Bu kadar yeterli. Sadece bizi okulda dolaştır ve temizlenmesini istediğin yerleri göster.
Aslında buradan başlayabiliriz.
Zaten oldukça temiz görünüyor.
Beni kandırabileceğinizi mi sandınız? Oyalamayı gördüğüm an anlarım.
Aa, Pony neden bizi buraya getirdi?
Cozy ile yalnız baş edemeyeceğimiz çok açık. Ama oturup yardım gelmesini bekleyemeyiz. Yani bırakmamız gereken başka bir tutsak daha var.
Aa, galiba Starlight. O Starlight mı?
Danışman Pony dışarı çık. Yaramaz Pony için yardım gerek.
İçerideyken bizimle konuşamıyor. Onu dışarı çıkarmanın bir yolunu bulmamız gerek.
Hey, bu Twilight'ın dersinin 12. bölümündeki Keteka gerçekleri ve eserlerindekine benziyor. Ne oldu? Ders çalıştım. Finaller yaklaşıyor.
Aslında onu ben de hatırlıyorum. Cozy bu eserleri enerjik bir mıknatıs olması için bağlamış olmalı. Equestria'daki bütün güçleri o küreye çekiyor.
Yani bu şeylerden birini çekerek bu şeyi durdurabiliriz, öyle değil mi?
Evet ama bu muhtemelen özel güçlü bir döngüye neden olup bütün okulu yerle bir eder.
Arkadaşlık okulunu yerle bir etmek mi? Aa, olamaz. Rektör neyse birçok konuda yanılıyor olabilir. Ama galiba sizin hakkınızda yanılmamış.
Tamam, her pony hazır mı?
Otur. Güzel, her ne kadar sürer bilmiyorum.
Sonsuza kadar.
Evet, ne gerekirse lütfen şunu bırak sadece.
<clears throat>
İşaret buydu seni kötü sentor seni.
İşte bu. Galiba işe yarıyor. Haydi, ne kadar süre tutabilirim bilmiyorum.
İyi köpek. Hoşçakalın dostlarım. Umarım yakında hepinizi eski harika hallerinize geri döndüreceğiz. Yardım için sağ ol kırmızı surat. Hey Twilight, başardın.
Yardımlarınız olmasa başaramazdım.
Başardığımıza emin değilim.
Yo.
Trek gün batımında tüm Equestria'nın gücünün yok olacağını söylemişti.
Güçlerimiz olmadan zamanında okula dönmemizin imkanı yok.
Bu ne demek oluyor?
Yani başaramadık.
Twilight'ın sizin için yaptıklarından sonra neden okulunu yerle bir etmek istiyorsunuz?
İstemiyoruz. Equestria'nın güçlerini çekmek için bu eserleri kullanan sensin.
Ben mi? Hepimiz pençeleriniz üzerindeyken sizi gördük. <gasps> Bu çok mantıklı. Bu canlılar Equestria'daki gücü çekmek istiyor. Çünkü ponilerde olup onlarda olmayan tek şey o.
Aslında ben ve Silver Stem'in dönüşmesinde özel güç öğesi var.
Ve Yona'nın arkadaşlarının arkadaşlığı özel Twilight dedi.
Ve karşılığında inşa ettiği her şeyi yok etmek için onu boş yere Tartarus'a gönderdiniz. <gasps> Starlight'ı o şeyin içine koymuşlar. Okulu savunmamız gerek.
Hayır. Hayır, onu dinlemeyin, hayır. Hayır.
Geras!
Arkadaşlarını kurtarmaya çalışırken kendilerini feda ettiler. Profesör Dash her zaman bundan daha vefalı bir şey yoktur der. Onları kurtarmaya çalışmamız gerekmez mi?
Bunu başlarına kendileri açtı. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Bu çok cömertçe ya da nazikçe görünmüyor.
Evet. Uyumun elementleri çok önemlidir. Sadece her durumda uygulanabilir değiller. Equestria'da özel güç kalmadığında uyum ağacının eskisi kadar yararlı olabileceğini sanmıyorum. Neler oluyor?
Elementler gibi parlıyorlar. Galiba uyum ağacı onları kurtardı.
Anlaşılan arkadaşlığımız aslında oldukça özelmiş.
Çabuk eserleri alın.
Okulu yerle bir edebileceğimizi söylememiş miydin?
Ama denemezsek güçleri ebediyen kaybedebiliriz.
Siz uzaklaşsanız iyi olur.
Danışman Pony!
Aa, seni de görmek güzel. Galiba güçler geri döndü.
Her şeyi mahvettiniz. Şimdi Twilight ve şaşkın arkadaşları Tartarus'tan kaçabilecek. Yani hey! Tüm arkadaşlarım güvende.
Artık numarayı bırakabilirsin Cozy Glow. Mektup arkadaşın Trek bütün büyüyü emmene nasıl yardım ettiğini bize anlattı.
Ama hala nedenini anlamıyorum.
Neden mi? Çünkü arkadaşlık güçtür.
Arkadaşlık prensesi olabilirsin ama okulun müdürü olarak senden daha fazla arkadaş edinebilirim.
Asıl anlamayan sensin Kozi. Arkadaşlık güçlüdür ama güç için arkadaş edinmezsin. Sana bunu öğretmediğim için üzgünüm.
Ama bize öğrettin.
Bir çürük elma yüzünden kendini başarısız hissetme.
Bize arkadaşlıkla ilgili öğrettiklerin olmasaydı onu asla durduramazdık.
Dürüstlük mü? Sadakat mi? Cömertlik mi? Falan filan. Hiçbirini kullanmadan daha çok arkadaş edinebilirim. Ve burada yapamıyorsam başka bir yerde yaparım. Evet, hiç sanmıyorum.
Ah, arkadaşlık okulunun başına geri döndüğüne memnunum prenses. Artık anladım ki bu iş için daha uygun bir pony yok.
Neler oluyor?
Merhaba Müdür Twilight. Mezuniyet için prova yapıyorduk.
Mezuniyet mi?
Onu kurtardığımıza göre okul işimizin bittiğini düşündük.
<laughs> Equestria'yı kurtarmanız güzel. Ama arkadaşlık hakkında bilmeniz gerekenleri öğrenmeniz için bir dönemden fazlası gerekiyor.
Demiştim.
Müdürünüz çok haklı. Arkadaşlığı sadece ponilerin paylaşması gereken bir şey sanıyordum. Ama bana ne kadar yanıldığımı öğrettiniz. Galiba gerçek arkadaşlığı anlamak bir ömür alabilir.
Öğrenmesi kolay olsaydı okula ihtiyacımız olmazdı.
Ay, onu elimizden geldiğince oyaladık.
Ama bizi bu dolaba kilitledi.
Ne oldu? Her şey yolunda mı? Cozy Glow nerede?
Her şey gayet iyi bitti.
Cozy Glow'a gelince sizi temin ederim. Gittiği yerde artık soruna neden olmayacak.
Tabii ki burası artık sıkıcı. Ama en azından kafeste değilsiniz.
Merhaba komşu. Arkadaş olalım mı?
My Little Pony. My Little Pony. My Little Pony Friends.
EHX.